otuz bir Mart yerel seçimlerinde Yunusemre Belediyesi Bağımsız Meclis Üyesi adayı olan Tunay Solhan, oy pusulasında adının küçük yazıldığını ve bu nedenle ciddi oy kaybı yaşadığını belirtti. Mağdur olduklarını ve il ve ilçe seçim kuruluna itiraz ettiklerini belirten Solhan, E T V'ye yaptığı konuşmada gerekli adımların atılması için çağrıda bulundu.
Tunay Solhan'a soracağız, pusulada nasıl bir sıkıntı oluştu, nasıl bir sıkıntı yaşadı, kendisinden dinleyelim. İzleyicilerimize neler söylemek istersiniz bu noktada?
Şimdi pusulada e, partilerin adını büyük harflerle üç defa yazmışlar. Aynı zamanda logoları da var. E, ancak bana gelince, yani bağımsıza gelince orada en küçük puntoyla ve küçük harflerle yazmışlar ve bunun yanında bağımsız olarak belirtmemişler. Belirtmedikleri için de e, insanlar fark edememişler ve fark edemeyenler de oy veremediler. Biz bunu e, zaten seçim başlangıcı sabah dokuzda fark ettik. Çünkü köylerdeki temsilci arkadaşlarımız bizi aradılar. E, yaşlı insanların sizi fark edemediklerini ve bundan dolayı oy veremediklerini söylediler. Ve biz bunu merkeze de zaten e, arayanlar oldu ve bize mesaj atanlar oldu. Onlarla da görüştüğümüz zaman e, ve çok ciddi bir e, sıkıntıyla karşı karşıya olduğumuzu anladık. E, Ve bundan dolayı çok ciddi bir haksızlık oldu. Ve biz aldığımız oylar çok ciddi bir düşüş oldu. E, Bununla ilgili itirazımızı biz ilçe seçim kuruluna yaptık. Daha sonra il seçim kuruluna da yaptık e, başvurumuzu. E, bekliyoruz sonucu ama çok ciddi bir adaletsizlik oldu burada. Yani bununla ilgili inşallah gerekli işlemleri yaparlar diye.
Evet, bir de tabii pusulanın sonunda bağımsız belirtilmemiş tabii ama bir de isim var ve belli bir e, siyah iki tane çizginin dışında tutulmuş bağımsız adaylar.
Evet.
Ve orada sanki pusulanın sonunda orada bitiyormuş gibi bir durum var. Onu nasıl yorumluyorsunuz?
Şimdi pusulada e, tüm partilerin bitiminde siyah kalın bir çizgi çizmişler. Sonrasında benim adımı yazmışlar. İnsanlar da sanki e, orada seçilecek adayların orada bittiğini düşünmüşler. Ve düşündükleri için orada bizi birçok kişi dikkate almamış. Ve ismimiz zaten çok küçük olduğu için özellikle gözle ilgili problemleri olanlar, onlar bizi hiç göremedi, hiç fark edemedi. Ve çok ciddi oy kaybımız, oy kaybımız var bizim gerçekten. Çok ciddi bir sayıda.
Bir de pusulalarda tek tek açılıp sayılırken, pusulaları tutarken en sonda olduğunuz için ve en kenarda olduğunuz için, bağımsızların daha doğrusu en sonda olduğu için elle tutulurken kapatmışlar sanırım orayı.
Evet.
Yani oraya bir mühür bile basılmış olsa o görülmemiş gibi bir sıkıntıdan da bahsediyorsunuz.
Evet. Şimdi bazı bazı okullarda, sandıklarda e, arkadaşlarımız onu fark ettiler. E, pusulanın en altında olduğumuz için orada pusulayı tutarken bu şekilde, işte bizim ismimiz diyelim burada. Tutarken e, orada bizim e, adımızı da kapatmışlar.
Basılan mühür görülmemiş.
Basılan mühür e, orada gözükmemiş ve gözükmediği için de orada arkadaşlarımız itiraz ettiler birçoğunda. Ama tabii biz sandıkların e, yüzde üçünde yüzde beşinde ancak adamımız vardı. Çünkü o kadar arkadaşımız yoktu. Ve birçoğunda da bu bu şekilde gitti, kaynadı arada. O da bizim için çok ciddi bir oy kaybına sebep oldu.
Yani e, ciddi bir mağduriyet var, e, ciddi bir haksızlık var burada. E, biz başvurumuzu yaptık, artık cevabını e, bekliyoruz.